Dayanamıyorum. Akın. Konuşamıyorum. Abi bir şey oldu bana ya. 1, 2, 3. Videom hiç istediğim gibi gitmiyor ya. Selam. Çok mutluyum. İkinci videoyla karşınızdayım. Yani devamını getireceğim dedim. Bırakmayacağım asla. Bugün ne mi çekeceğiz? Bugün 5 favori rujumu sizlerle tanıtacağım. Aynı zamanda en ekonomik, hemen hemen her cilt tipine uyabilecek rujlar. Kesinlikle de beğeneceğiniz bir rujlar. Böyle çok, nasıl söyleyeyim, çok farklı <laughs> yerlerde satılan ve çok çok da uyguna olan rujları tanıtacağım size. O zaman başlayalım. Böyle çok farklı bir yerde satılıyor. Bildiğimiz bir markette. Herhalde Türkiye'de bir bende var, <laughs> kuzenimde var. Zaten ilk onda görmüştüm. Markası Mon Amour. Şok marketlerde satılıyor. Fiyatı 10 lira. Nasıl bir renk biliyor musunuz? Böyle hafif gri bej arası. İnanın her cilt tipine uyacak bir ruj rengi. Hayatta bu ruj bana gitmez dedim ama öyle bir ruj ki arkadaşlar. Kesinlikle bayılacaksınız. Hemen kullanıyorum. Kesinlikle dudak kalemi kullanın. Ben ruj niyetine sadece dudak kalemi kullanıyordum. Hatta o dönem üniversite zamanlarında dalga geçiyorlardı. Canan 90'larda 80'lerde mi kaldın falan filan diye. Dudak kalemi hem daha dolgun görünür, hem rujdan istediğiniz etkiyi alırsınız. Ne demek istediğimi anlarsınız. Sadece bir ruju sürüp öyle bir test edin. Bir de dudak kalemiyle test edin. Ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Başlıyorum. Dudak kalemi olmayınca böyle zorlanıyorsun işte. Yok yani bu ruja uygun bir dudak kalemi yok. Bakar mısınız?
Kalıcılığını da test ettim ben. Böyle bir şeyler yediğinizde çok rahat çıkmıyor. Yani tekrar tazelemek zorunda da kalmıyorsunuz. Şimdi şöyle test edelim aynı zamanda. Bakalım ne kadar kolay çıkıyor. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde çıktı. Sıra geldi benim emektar rujuma. Ay. Çok uzun zamandır beraberiz. Sene 2014-2015 gratis mağazasında tanışmıştık. Henüz mat rujlar böyle revaçta değildi. Kız dedi ki satış danışmanı, Pastel'in yeni rujları, güzel renkler, bir deneyin demişti. O zaman elim direkt Pastel 15'e gitmişti. Dedim bu nasıl bir kahve alt tonlu bir ruj? Bunu kesinlikle almalıyım. Hemen koştura koştura zaten ruju almıştım. 2-3 güne kalmadan ruj zaten patladı. Her yerde tükenmişti. O dönemde insan böyle kızlar Pastel 15'i arıyordu yani. Nerede bu ruj, nerede satılır filan. Mat rujların patlamasına neden olan ruj bence diyebilirim yani. Sürümü aşırı kolay. Kalıcılığı yine güzel. Kahve alt tonlu bir renk. Ama öncesinde ben bir dudak kalemiyle dudaklarımı çerçevelemek istiyorum. Wet n Wild'ın bir dudak kalemi. Bu da yine kahve alt tonlu. Birçok yerde satılıyor zaten, bulabilirsiniz kontur renginde. Biraz da kalemi çerçeveledikten sonra dudaklarınızı içini doldurun. İnternette de şöyle bir şey okudum. Yapısını çok değiştirmişler. Neredeyse bir 6 senelik ruj bu. Şimdiki rujla eski ruj arasında bir fark varmış. Renk farkı da varmış. Kalite farkı da var deniliyor. Bakın azalmış bile. Bu arada mat ruju bir tık yukarıya taşıdım. Bir tık. Gloss kullanıyor musunuz? Ben Gloss bayılıyorum. Çok fazla gloss kullanımı vardı. Sonra onun yerine mat rujlar aldı. Sonra metalik rujlar şu an revaçta. Hiç tercihim değil. Gloss'u çok seviyorum bak. Ruju bambaşka bir hale getirecek. Onun için ne kullanıyorum ben? Golden Rose'un 114 numaralı. Hazırda şu an indirimde varken fiyatına baktım, şoka girdim. Yani ben o zamanlar 14-15'i almıştım, o pastel 15'i. 80 küsürden 60'lara falan inmiş. Yani 60 indirimli fiyat. Bakın bambaşka bir hal aldı lip gloss'la. Hafif böyle metalik rengi de oldu. Şimdi bakalım rahat bir şekilde silinecek mi? Çok rahat. Bakın. Makyaj mendiliyle çıkarttım. Geldik diğer favori 3. rujuma. Bu ruj da yine bir süpermarkette satılıyor. Bir sanatçının sürmüş olduğu, piyasaya sürmüş olduğu ruj. Yine markette çok da uyguna satılan, 10 ve 15 arası değişiyor, yanlış söylemeyeyim size. Bir mat ruj. Gayet güzel. Rengi de süper. Çok beğendim. Uygun fiyatlı. Bir de benim için önemli olan mat rujun özelliği şu. Dudakta pütür pütür durmasını istemiyorum. Ben buna çok çok daha önem veriyorum kalıcılığından. Hoşuma gitmiyor ya da dudağı kurutmaması en önemli özellik benim için. Denedim. Çok beğendim rengini. Hatta ben Instagram'da da paylaştım. Birçok kişi numarasını da sordu. Kalıcılığı da güzel, rengi de güzel, fiyatı da uygun. Değil mi bu efendim? <laughs> Petek Dinçöz'ün çıkarmış olduğu bir mat ruj. Her ten rengine de uyabileceğini düşünüyorum bu rujun. 01 numarası. Zaten rujların hepsi Petek Dinçöz Makeup diye satılıyor. 6-7 ruju var, mat ruju. Kadın piyasaya sürmüş, ekmeğin derdinde. Niye her şeyi eleştirmek zorundasınız acaba? Yani bir deneyelim bakalım bendeki duruşunu siz de beğenecek misiniz? Evet, beraberinde Flomar'ın 229 numaralı dudak kalemi kombinasyonuyla beraber deneyelim rujumuzu. <laughs> Yine dudak çizgimin bir tık altına taşırıyorum. Bakar mısınız? Yani niye alınmasın bu ruj?
Rahat bir şekilde kullandım. Sürümü kolay. Sanırım 24 saat kalıcılığı vardı rujun. Öyle de oldu. Ben daha önce kullandım ruju. Kalıcılığı iyi. Çıkartacağım şimdi. Gerçekten zor çıkıyor. Evet, diğer rujları daha rahat çıkarttım. Güzel ruj yapmış kadın. Allah var şimdi. Sıra geldi. Kaçıncı ruj? Kaçıncı rujdayız ya? 1, 2, 3, 4. rujumuza. Şimdi efendim ben bu ruju daha önce denemiştim. Golden Rose'un 16 numaralı mat ruju. Şimdi şöyle bir kombinasyonu var Golden Rose'un. İçerisinde hem dudak kalemi var hem ruj var. Ruj bildiğimiz Golden Rose'un 16 numaralı rujuymuş. Ben farklı bir ruj diye düşündüm. Çünkü burada farklı bir isim var. Var mı? Bu kutuyu da satışını sunarsa içerisinde bildiğiniz Golden Rose'un 16 numaralı mat ruju var. Farklı bir ruj değil. Dudak kalemi de 531. Bu da çok harika bir şeftali tonlarında bir mat ruj. Of, dudak kalemi müthiş. Dudakta kayıyor neredeyse. Özellikle her cilt tipine uyar bu ruj ama özellikle beyaz tenlere müthiş durur diye düşünüyorum. Fiyatı neydi bunun? 45 küsürdü. Şu an indirimde. Bunu seviyorum. Şöyle yapalım. Bunun üzerine bir de bir gloss uygulayalım. 105 numaralı lip gloss. Biraz önceki kullandığımın farklı numaralı olanı. Fiyatı da 20 lira arkadaşlar.
Son favori rujuma geçtik arkadaşlar. <laughs> Kahve alt tonlu bir öneride bulundum. Soğuk gri böyle bej renklerinde bir öneride bulundum. Şeftali tonlarında bir öneride bulundum. Sonra ne? Hangi rengi söyledim? Birkaç gloss söyledim. Şimdi çok farklı bir renk söyleyeceğim size. Bir öneride bulunacağım. Kiko'nun yine mat rujlarından 317 numaralı böyle mükemmel bir bordo. Özellikle gece makyajında, yani gündüz de kullanılır. Çok hafif bir göz makyajı yapılırsa, ben bir de şuna çok karşıyım. Ruj koyuysa göz makyajını hafif yapın. Niye? Ne alaka? Belki ben göz makyajında da böyle bir parlatan bir renk kullanmak istiyorum. Yani bir uyum olduğu sürece, yakıştığı sürece, böyle iğreti durmadığı sürece de tabii ki kullanılır. Bu benim görüşüm. Yanına ikinci kombinasyonumuz yine Flormar'ın 224 numaralı dudak kalemiyle deniyoruz. <laughs> Hadi bakalım deneyelim son ruj. Wow. Nasıl arkadaşlar? Güzel renk değil mi? Güzel bir bordo değil mi? Çok güzel hakikaten. Çok mutluyum. <laughs> Niye çok mutluyum? Yetiştirdim videoyu. İçimden gelerek sevgimi katarak yapıyorum açıkçası. Umarım kurguda da güzel görünür. Bilmiyorum, yaptık artık. Sizinle 5 favori rujumu paylaştım. Evet, geldik videomuzun sonuna. <laughs> Çok şükür Rabbim. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.